Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İki videom arasındaki gelişmeleri eğer olursa Twitter aracılığıyla sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda arkadaşlar 260 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz. Dün 258 milyar dolarlar mertebesindeydik. Bu paranın 168.4 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında %64.7'ye gerilediğini ama aslına bakarsanız TradingView tablosuna da baktığımızda aynı seviyelerde seyrettiğini görüyoruz arkadaşlar. Messare'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik hacimlerine baktığımızda 1 milyar doların biraz üstünde olduğumuzu görüyoruz. Benim referans alanımın 1 milyar dolar olduğunu hep söylüyorum. Dolayısıyla onun altına düşmediğimiz müddetçe bir problem olacağını düşünmüyorum. Dün 800 milyon dolarlar mertebesindeydik ama pazar gününün etkisi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bence trade iştahı aynı şekilde devam ediyor. Ne yüksek ne de referans alanımızın altında olduğu için tedirgin edici arkadaşlar. CoinFarm'da yine Bitfinex'te ekstrem bir long seviyesi görüyoruz arkadaşlar. Longları likidite edecek bir aşağı yönlü mum görebilmemiz mümkün olabilir bu tabloya bakınca. Dolayısıyla pozisyonda olan arkadaşların dikkate almasını tavsiye edebilirim bunu arkadaşlar. Kısa vadeli teknik analiz tablomuza baktığımızda arkadaşlar dün videomuzu çekerken şu seviyelerdeydi fiyatımız. Destek bulduğumuzu söylemiştik 9000 seviyelerinden. Dolayısıyla bizim izlediğimiz alanlarda da bir değişiklik olmadığını söylemiştik. Nitekim dün günlük kapanışa baktığımızda arkadaşlar, dünden önceki günün günlük kapanışına baktığımızda tam olarak paralel kanalımızın alt kanadından tepki aldığımızı, bu tip yapılardan sonra da fiyatın yukarı yönlü devam etme ihtimalinin daha yüksek olduğunu teknik açıdan söylemiştik. Nitekim teknik en azından dün için yanılmadı. Çok büyük hareketler mi gördük? Hayır, ama halen daha alanımızın içindeyiz. Dolayısıyla izlediğimiz seviyelerde benim açımdan bir değişiklik yok. Yukarı gitmemiz durumunda en ağırlık verdiğim birinci kısa vadeli direnç alanı 9700 seviyesi olacak. Burayı hacimli kırmamız durumunda majör direnç alanımız olan 10.050, 10.500'ü izleyeceğiz. Buradan fiyatın geri dönmeyi tercih etmesi durumunda da bugün öyle bir şeyin olması durumunda hemen hemen 8980-9000'lere denk geliyor. Bunun altında günlük mum kapatırsak da aşağıda izlediğim majör destek alanım diye ifade ettiğim 8300-7950'yi izleyeceğiz arkadaşlar. Kısa vadede sadece belki yukarı yönlü momentumu yaratacak bir trend hattı kırılımını izleyebiliriz. O da şu, trend hattından kastım. Şuraya bir trend hattı çizmek mantıklı olabilir teknik açıdan.
Şu seviyeleri birleştiren bir trend hattı çizmek. Şimdi göstermek için çiziyorum. Onu ben güncelleyeceğim arkadaşlar. Ama 9500 seviyelerine hemen hemen denk geliyor bu trend hattı. 9450, 9500 diyelim. Bunun kırılması belki yukarı yönlü bir momentum yaratabilir. İzleyeceğiz. Ama tekrar söylüyorum. Birinci izlediğim ve en çok ağırlık verdiğim alan 9700 seviyesi olacak arkadaşlar. Onun haricinde bulunduğumuz alan dünle hemen hemen aynı seviyeler aslına bakarsanız. Dolayısıyla şu anda öngörülerimizde de izlediğimiz alanlarda da düne göre bir değişiklik yok arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde, hatta geçen hafta bir PayPal haberinden bahsetmiştim. PayPal ve PayPal'e bağlı bulunan Venmo'nun artık kripto varlıklar alıp satacağına dair bir dedikodu piyasaya düşmüştü. Büyük bir dedikoduydu. Dedikodunun düştüğü gün Bitcoin'de bir hareketlilik görmüştük. Hemen hemen %4.35'lik bir gün içinde hareket görmüştük. Ama bu dedikodunun çok da fazla Bitcoin'e etkisi olmadığını söylüyor bu haber. Neden? Çünkü halen daha PayPal cephesinden resmi bir açıklama gelmedi bu yönde. Dolayısıyla bu da ilgiyi düşürdü aslına bakarsanız bu habere. Dolayısıyla böyle beklenen gibi bir etkisi olamadı fiyata. Sadece gün içinde ufak bir fiyat artışı gördük arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde 2 gün önce bomba gibi bir haber piyasaya düştü. Arkadaşlar Çin'de King Gold isimli bir firma ki Çin'in en büyük altın üreticisi olan firmaymış bu arkadaşlar. Bu firma 2.82 milyar dolarlık bir kredi alıyor bankalardan ve bu krediye karşılık olarak da 83 tonluk bir altın teminat gösteriyor. Ama bu altınların 83 ton altının aslında altın olmadığı, bakırı altına bulamışlar, yani altın kaplamasına bulamışlar ve bu şekilde bunu bir teminat olarak göstermişler. Dolayısıyla bu piyasaya bomba gibi düştü. Halen daha tartışılıyor. Halen her haber, her ekonomi haber sitesinde bununla alakalı bir şeyler görüyoruz arkadaşlar. Buna istinaden bizi alakadar eden tarafı ise şu: Robert Breedlove'un attığı bir tweet var bununla alakalı arkadaşlar. Şöyle söylüyor Robert Breedlove ki kendisi Parallax Digital'in yöneticilerinden bir tanesi. Şunu söylemiş: Bitcoin altına oranla diyor, Bitcoin daha bölünebilir bir varlık, aynı zamanda daha sağlam bir varlık, aynı zamanda daha Yanınızda taşıyabilmeye daha uygun bir varlık, daha hareketli bir varlık. Aynı zamanda daha doğrulanabilir bir varlık demiş tweetinde. Doğrulanabilirlikten kastı işte altınları altın görünümü ama bakır olduğu ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla ona göre daha doğrulanabilir bir varlık. Aynı zamanda da altından daha nadir bir varlık diyor. Aynı zamanda Bitcoin altından koruma anlamında da daha ucuz ve daha az riskli diyor arkadaşlar. Söylediklerinin hepsine aynen katılıyorum ben de. Şöyle bir soruyla bitirmiş tweetini. Sizce yani şeyi merak ediyorum demiş. Serbest piyasa sizce hangisini tercih eder diye bir soruyla bitirmiş. Bence sorunun cevabı belli arkadaşlar. Dün Trader Troy'un attığı bir tweet var. Ben de Twitter'ımda bunu retweet ettim Türkçe açıklamasıyla beraber arkadaşlar. Yine BitMEX, yine bir likidasyon hikayesiyle karşılaştık. 1000 dolarlık hemen hemen 9800 seviyesiyle 8500 seviyeleri arasında atılmış iğneler var. Darth Maul Candle diyoruz buna. Bundan da bahsetmiştik. Neredeyse 1000 dolarlık bir Darth Maul Candle'la hem longları hem shortları likidite ettiler. BitMEX'te farklı farklı vadeliler listeleniyor arkadaşlar. Herkesin genelde işlem yaptığı perpetual swap contract iken buna bakan insanlar BitMEX'te bunu göremediler ama hareket inverse futures kontratlarda oldu. Gördüğünüz gibi ben hep söylüyorum, defalarca anlattım bu kanalda arkadaşlar. Eğer vadeli işlem yapıyorsanız bence alternatifleri değerlendirin, BitMEX'ten uzak durun arkadaşlar. Bence bu piyasadaki en şüpheli ve en tehlikeli trading platformu BitMEX arkadaşlar. Yine bunu hatırlatmış olayım. Coiner Yadox'un attığı bir tweet var. Haftalık stokastik RSI'da eğer seviye 70'in üstündeyse, stokastik RSI 70'in üstündeyse ve aşağı yönlü bir kesilme olduysa 2017 yılındaki boğa rallisinde bile kuvvetli doğrulamalar gördüğümüzü söylüyor. Her seferinde istisnasız bir şekilde bu doğrulamaları gördüğümüzü söylüyor. 2012'den beri neyi söylüyor arkadaşlar? Onu bizim tablolarımızda göstereyim. Stokastik RSI'da RSI gibi bir momentum indikatörü 80 ile 20 arasında şu morlu alanın üstüne çıktığımızda overbought dediğimiz çok satın alma, altına indiğimizde oversold dediğimiz çok satış görüyoruz. Dolayısıyla aşağıya bu seviyeye indiğimizde fiyatın dönmesini, buraya çıktığımızda da fiyatın ters yönde dönmesini bekliyoruz.
Kesişmesi ne demek? Şu mavi stokastiğin turuncuyu aşağı yönlü kesmesi, aşağı yönlü yani bir ayı sinyali olarak algılanıyor. Mavinin turuncuyu yukarı kesmesi de bir boğa sinyali olarak algılanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da bu morun kesişmelerden sonra mavi çizginin mor alanın içine girmesini bekliyoruz. Bu indikatörün çalıştığını söylemek için. Nitekim burada tekrardan bir ayı sinyali verdiğini görüyoruz. O da onu söylüyor. 2012'den beri bu indikatörün haftalık tabloda eğer 70'in üstündeyse, ki nitekim öyle, şu anda hemen hemen 80'in zaten üstüne çıkmış, kesişme de orada olmuş. Dolayısıyla bunun çalışmasını beklememek için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Hali hazırda zaten 10.050 10.500 direnç alanımızın içindeyiz. Logaritmik bazda baktığımızda 2,5 yıllık trend hattımızın altındayız. Dolayısıyla benim de hep söylediğim gibi 10.500 seviyeleri kırılmadığı müddetçe zaten doğrulama beklemek teknik açıdan daha mümkün gibi gözüküyor. Ama dün söylediğim gibi yani bu dirençlerin altında böyle bir paralel konsolidasyon olmasının da sebebi bana göre küresel piyasalar. Dolayısıyla küresel piyasalarda yukarı yönlü bir hareket görürsek belki ilk defa bir istisna olup bu stokastik RSI'nin çalışmadığını da görebiliriz. Onu da söylemiş olayım. Dolayısıyla bence belirsizlik bütün bu ayı sinyallerine rağmen halen daha devam ediyor arkadaşlar. Kevin Swanson'ın attığı bir tweet var. Yine S&P 500'de Bitcoin'in korelasyonunu göstermiş. Şu açık renkli olan mumlar S&P 500, alttaki koyu renkliler Bitcoin'i temsil ediyor arkadaşlar. Günlük bazda nasıl bir korelasyon olduğunu Mart'tan beri özellikle görüyorsunuz. Kevin Swanson'ın bir tweetinden daha bahsetmiştim. Nitekim ben de anlatıyorum. O da şunu söylüyor. Korelasyon tablolarında ben de bunu gösteriyorum. Özellikle ekstrem fiyat hareketlerinin olduğu zamanlardaki Mart'ta yaşadığımız ve ondan sonraki süreçte bu zamana kadar yaşadığımız ekstrem piyasa koşulları böyle zamanlarda korelasyon yadsınamayacak seviyede yükseliyor. Nitekim bunun hep böyle olduğunu söylemiş Kevin Swanson. Sadece 2017-2018'den önce bunun neden düşünülmediğini ya da neden gündeme getirilmediğinin sebebi olarak da hemen hemen ondan önceki 10 yılda yaşanan her piyasada yaşanan boğa rallileri olduğunu söylemiş bu tweetinde. Ben de buna dikkat çekmiş olması bana ilginç geldi. Ben de aynen katılıyorum. Belki de bu yüzden göremedik bu vakte kadar arkadaşlar. Glassnode'da güzel bir temel faktör var arkadaşlar. 3 gün önce Birden daha fazla Bitcoin tutan cüzdanların adetinde rekor kırmıştık. Yine bu sayfada bahsetmiştim. Şimdi o rekoru da kırdığımızı gösteren bir Glassnode verisi. Dolayısıyla akümülasyon hem büyük yatırımcılar nezdinde hem de ki bana göre daha önemli olan daha küçük yatırımcılar nezdinde Bitcoin'de oldukça yüksek seviyelerde devam ediyor arkadaşlar. Bu da bize bunu gösteriyor. The Moon'un attığı bir tweet var arkadaşlar. Sadece dünyadaki insanların 0.27'sinin bir tam Bitcoin elde edebileceğini söylüyor ve gemiyi kaçırmayın şeklinde tweetini bitiriyor. Hesap şöyle yapılmış ama çok gerçekçi bir hesap değil bence. 21 milyon Bitcoin'i dünya nüfusuna bölmüş arkadaşlar. Şu anda kabul edilen resmi nüfus 7.8 milyar biliyorsunuz. Ona böldüğünde bu rakam çıkıyor ama tabii ki kayıp Bitcoin'ler var. Hali hazırda binlerce Bitcoin tutan, sadece geçtiğimiz günlerde bahsettiğim gibi arkadaşlar Grayscale sadece 400 bin Bitcoin'i bir kurum olarak tutuyor. Ama şeyi göstermesi açısından Bitcoin'in ne kadar nadir bir varlık olduğunu, ne kadar nadir bir varlığa dönüşeceğini göstermesi açısından önemli. Ben de ama son cümlesine katılıyorum. Arkadaşlar uzun vadeli Bitcoin'e yaklaşmanızı hep söylüyorum. Yine hatırlatıyorum ve ufak ufak imkanlarınız yettikçe akümüle edip uzun vadeli bakmanızı tekrar tekrar sizlere tavsiye ediyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu iki faktör YouTube algoritmasında bana çok pozitif etki sağlıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Burada söyleyeceklerimi bitireyim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.